Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makyaj malzemelerimizi temizleyip e, düz, organizerlere koyup düzenleyeceğim. Yani bir haftada bir hepsini temizleyip koyuyorum yerlerine ama tabii toz olduğu için maalesef yine tozlanıyorlar. E, bu arada yeni gelenler için ben Melike, bunu <laughs> söylemeyi unuttum. E, videomuzun başında da videoda geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve diğer videolarımı görmek için sayfamı ziyaret etmeyi unutmayın lütfen. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben şu anki malum e, durumdan mütevellit e, kolonyayla temizleyeceğim. Yani hepsini sileceğim. Üstlerini falan peçetemle. Islak mendilim de yanımda. Islak mendilimle de e, bazı yerlerde peçete kalıntıları kalabiliyor. O yüzden onları da onunla sileceğim. Öyle videonun içerisinde de e, çekerken, yani devam ederken rimellerimden, işte atıyorum en sevdiğim şeylerden, ürünlerden falan bahsedeceğim. Bu şekilde o zaman temizliğimize başlayalım. Evet, önce e, daha büyük ürünlerden başlayayım. Buradaki yer kaplayanlardan. Şöyle e, farlarımdan başlayayım. Önce şunu temizleyeyim. Bunu zaten yakın zamanda almıştım. Bunu sizlere de göstermiştim hatta e, bir videomda. Revelation'ın normal bildiğimiz paletlerinden biri yani. Bu günlük olarak kullanıma uygun işte renkler. Aslında tonları şöyle göstereyim. Aslında tonları güzel yani. E, şunlar mesela simli. Gece makyajlarında da rahat kullanılabilir. Şunun büyüklerden başlayayım ben. Şöyle bir farım, far paletim var. Şöyle sileyim onu da. Bu far paletim de şöyle Makeup Obsession Feels diyor. Yani hmm, gölgeli makyaj paleti yazıyor. Shadow palet. Şöyle göstereyim şeylerini de. Yani paletin renkleri çok güzel. Gerçekten. Yani bunlar elbet bir gün bir yerde kullanılır. <laughs> Bir de zaten işte düğün makyajım şu bu olacak. O yüzden daha çok yani far paletleri, işte rujlar, fondötenler falan en iyisi hangisiyse onları bulmaya çalışıyoruz. O şekilde makyajımı bundan, bu nereden geldi? Bu pembe far paletinden geldi. Hiç kolonyayla silmemiştim arkadaşlar. Bu maalesef renk salıyormuş. Şunu da şöyle koyayım.
Yine Revolution'ın bir paleti. Bunları zaten muhtemelen biliyorsunuzdur. Yani hepsini açıp göstermeme de gerek yok gerçi. Şöyle bir far paleti. Bunlar daha çok. Yani çok günlük bir far, far paleti değil bu. Daha hiç kullanılmadı çoğu palet zaten. Öyle alıyoruz. <laughs> Yani görüntüsü güzel, işte içindeki far renkleri güzel falan diye henüz daha kullanma imkanımız olmadı. Bunlar da anca işte gece makyajlarında giyilen kıyafete göre falan filan yapılabilir yani. Şimdi ben bunları kutularıyla birlikte geri koyayım. Yani günlük olarak bunları kullanmıyorum. Kullandıklarım, ben yanıma aldıklarımı. Şöyle bunu da silelim. Bunları, bunların ikisini arkadaşlar AliExpress'ten ürün alabiliyorken AliExpress'ten almıştık. Bunları da hani şeyde bir vloglarda, vlogta görüp almıştık daha doğrusu. Çok far, bu iki far paletin çok iyi. İşte pigmentlerinin, farlarının çok iyi olduğunu söylüyordu. Biz de AliExpress'ten denemek için aldık. Tabii o zamanlar AliExpress'ten ürün geliyordu. Bunların şeylerini, aynası kırık maalesef. Şöyle yani kullandık da hatta düğün makyajlarımızı falan denerken bu far paletlerini çok kullanıyoruz. Onu da böyle koyayım. Bunun içinde hızlıca göstereyim. Bu daha koyu tonda. Yine işte toz olduğu için maalesef sürekli tozlanıyor. Yani sürekli silsek de sürekli tozlanıyor. Şöyle bir organizerimin içerisine koyayım. Paletlerden başlayıp. Şu böyle tam sığmıyor. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle N Y X'ten aldığım bir ürün var. Ee, eyeliner seti. Şu şekilde. Daha henüz kullanılmadı hiç. Şöyle içerisi de. Şöyle siyah bildiğimiz. Bunları da yerlerine koyalım. Yine N Y X paleti. Böyle yine gece makyajları için bir palet. Renkleri böyle. Daha henüz bu da kullanılmayan paletlerden. Bunlar normal her yerde gördüğünüz tipik palet. Bunlar günlük paletleri, yani daha çok bunları daha çok kullanıyoruz. Gördüğünüz üzere. <laughs> Bu da The Balm'ın bir paleti. Yine makyaj e, denemelerimizde kullandığımız bir palet. Böyle zaten artık tükenmiş, yani bitmiş. Ağlıyor palet. Yine böyle Max Factor'ın işte yine günlük kullanımı Nudes'un, Maybelline'in Nudes paletleri. Bunları da biliyorsunuzdur zaten. Bu Wet n Wild'ın bir paleti. Şöyle, bu da çok kullanılanlardan. Yani günlük olarak daha çok bunları kullanıyoruz. Zaten görüyorsunuz. Bu da yine N Y X'in bir paleti. Professional Makeup Ultimate. Şöyle bunu da silip paletlerin yanına koyalım. Paletlerimiz bu kadar. Bunu da yine AliExpress'ten şu paletlerle birlikte almıştık. Bunun da pigmentlerinin çok güzel olduğunu söylediler. Şöyle söylüyorlardı yani o vlog dediğimde, dediğim yerde. Böyle bunlar da, bu da Melimizer zaten biliyorsunuz. The Balm'ın. Onu da şöyle sıkıştıralım. Bu da M A C'in. Kutularında kalmasını daha çok seviyorum. Çünkü tozlanmıyorlar ve böyle camları pislenmiyor. O yüzden çok lazım olmadıkça çıkarmıyorum. Far paletlerim şu anda bulduklarım bu kadardı. Aralardan bir yerlerden yine <laughs> çıkacak. Bu da The Balm'ın bronzer'ı. Belli ki. Düzenlediğimi şöyle koyayım. Daha sonra hep birlikte yerleştiririz. Ondan sonracıma bitenleri de birlikte atalım. Gördüğünüz gibi zaten yani hangi rimeli kullanıyorsun daha çok derseniz, yani bunlardan ne kadar attım ve attığım halde hala varlar. Bitmiyorlar asla. Bazılarında, e, bazı rimellerin de uçları çok güzel. Uçlarını e, kaş düzeltmek için falan kullanıyoruz. O yüzden bazıları bitik ama atmadık henüz.
Evet arkadaşlar, makyaj masamı, dolabımı düzenledim. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Böyle bir düzen. Biraz kalabalık duruyor ama yani çok lazım olmadıkça dolaplara da koyuyorum tabii. Dolabımda ne böyle ojelerimiz. Burada seyahate giderken kullandığımız işte nasıl diyeyim şöyle minik sabunlar, duş jelleri, banyo bonesi falan filan, pamuk, yedek pamuklarımız, deodorantlarımız falan filan var. Daha önce ev turunda zaten söylemiştim. Bugünkü temizlik videomuz <laughs> bu kadardı. Düzen videomuz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.